uzun süredir beklenen iddianame çıktı. İddianame çıktıktan sonra da bugün iddianamede adı geçen ve burada tutuklu olan arkadaşlarımızın neredeyse tamamıyla görüştüm. Ayrıca Ekrem Başkanımızla ve Aykut Erdoğdu vekilimizle, genel başkan yardımcımızla geçmiş dönem görüştüm. Tabii bir yandan iddianameyi bekliyorduk ve hep söylüyordum burada aslında bir özel haberle Ömer Çelik'e de seslenmek lazım. Şu Silivri'nin önünden en çok söylenen söz şudur. İddianameyi bekliyoruz. Yargılamak, yargılanmak için değil, yargılamak için bekliyoruz diyorduk. Bu iddianamenin içinde bugüne kadar söylenen, atılan bütün iftiraların, söylenen sözlerin ne kadar boş olacağının ortaya çıkacağı konusundaydı. Ömer Çelik bu lafı dün ilk kez duymuş düşünün ne kadar yakından takip ediyorsa ülke gündemini ve diyor ki vay efendim yassı da zihniyetiyle bizi yargılayacaklar. Onun o demek olmadığını müsait bir zamanda dilinden anlayan birisi kendini anlatsın. Benim ona bir şey izah etme imkanım yok. Çünkü o seçici geçirgen bir kulak zarı var kendisinin. İşine gelenleri duyuyor, işine gelmeyeni duymuyor. Ve kendince öyle bir hale gelmiş ki Ömer Çelik, öyle perişan bir halde ki bir partinin sözcüsü olarak diyecek hiçbir şey bulamamış. Bugünün CHP'sine bir şey demiyor. Dünün evveli günün bilmem ne 1960 darbesinden CHP'yi sorumlu tutup hesabını da bizden soracak, biz de oralara özencekmişiz falan filan. Biz iddianame çıktığı anda da söyledik. Hele hele İBB iddianamesini de bekliyoruz. Bugüne kadar atılan o kadar iftira, o kadar haksız itham tel tel dökülecek demiştik. Dökülmeye başladılar. İçeride ziyaret ettiğimiz arkadaşlarımız kendi durumlarından zaten bugüne kadar söylenenlerin dışında iddianamede hiçbir şey yok. Ama işin en berbat tarafı şu. Soruşturmanın gizliliği ilkesinin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bizzat nasıl ihlal edildiği ortada. İddianamede sürpriz bir şey yok, gizli bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar bunu ve çok daha fazlasını işte hepinizin de bildiği yargı muhabiri arkadaşları kimini bizzat Akın Gürlek bilgilendirerek kimine bilgilendirme ağları kurarak zaten bunları sızdırmıştı ve bir algı operasyonu yapmaya çalışmışlardı. Yeni hiçbir şey yok ama çok net bir şey var iddianamede. Her biri alınan, içeride tutulan ve bu iftiranameyi imzalarsan çıkarsın denilen kişilerin söylediği sözler dışında bir şey yok. İddianamede örneğin rüşvet suçundan bahsediliyor. Asli unsuru rüşvet suçunun para. Parayı verdim diyen bir kişi var mı iddianamede? Parayı kim vermiş? Parayı aldım diyen var mı? Yok. Peki bu alındığı söylenen rüşvetin konulduğu yer var mı? Bir kör kuruş bir yerden bulunmuş mu yok? Bula bula bir tane lüks yat resmi var, balayı için gidilmiş. Lüks yatla ilgili, o lüks yatla ilgili hatta o yatın sahibinin, gelin. Bizim bu yatın fotoğraflarına şimdi o yat feşi, Ya ölü adamlar gibi önden abi de ki Gene patroloyor. Geldin demiş. Yatın sahibi geldim. Ama dinlenip bir yerden paralı o parayla şey almaktan savcılık ve o yani da geride bir yapma satın almayı iniyorlar. Yani böyle paralı bakar. Burada alamazsan dünyanın öbürü için alırsın. herhalde ki kendinden ama çok arkadaşım geldi. Yani geldiyse aklıma asasa yat almış diyor. O an bu yatı da seni yasar ediyorlar. Bunun dışında bir şey yok. Ben verdim diye yok. Alın diye yok, Ortada da para yok içeride tutuklu arkadaşlar. Var. O arada itiraf, rüşvet suçundan içeride tutuklu arkadaşlar var. O arada itirafçılar para alındı diyorsa nereden aldıklarını bir söylesinler. Bir de kime verdiklerini söylesinler. Anlaşılan o ki o iftirayı atanlar almış herhalde o parayı. Bu taraftan bir bağlantısı olmadığına göre. Günü gelince korkarım şöyle şeylerle karşılaşacağız bolca. Korkarım değil şimdiden söyleyeyim Özgür Özel Silivri önünde söylemişti dersiniz. Bu iftira atanların, itirafa zorlananların bir süre sonra teker teker ya ben dışarı çıkmak için bunu yapmak zorunda kaldım. Evet ispatlayamıyorum çünkü ondan da mesul olacak. Gibi sıralı beyanlarını çok yakında görmeye başlarız diye düşünüyorum. Bunun dışında elbette şunun altını çizeyim. Belediye başkanı bu arkadaşlar ve belediyedeki ihalelerden sorumlu tutuluyorlar. Gaziantep'te Şehit Kamil Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisindeyken hakkında birçok iftira, iddia çıktı. Bunlardan yargılanmaya başladı. Sonra kendisi bunlardan yargılanırken beraat etti ve AK Parti'ye katıldı. Beraat ettirildiği kararda açın okuyun. İki husus var. Bir diyor ki bir belediye başkanı belediyedeki ihalelerden imza yetkilisi olmadığı için sorumlu değildir. O yüzden iki HTS kaydının denk gelmiş olması görüştüğü anlamına gelmez. Tek başına kanıt değildir. O yüzden Umut Yılmaz'ın beraatine ve AK Parti'ye hızla katılmasına teşvik edilmesine. Bu son cümleyi ben ekledim. Geri kalan hepsi aynen öyle. CHP'de duranlar ihalelerden sorumlu tutulup içeri atılıyorlar. Ahmet Özer bir ihale yapılmış. O ihalede kamu zararı oluşmamış, yolsuzluk olmamış, bir şey olmamış. Ama bir iftira üzerine içeride tutuluyor. Diğer tarafta Umut Yılmaz salınmış. Zeydan Karalar tutuluyor, Umut Yılmaz salınmış. Altı yıldır ihaleye fesat karıştırmaktan yargılanan ve karar aşamasına gelindiği noktada AK Parti'ye katılan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı 6 yıl tutuksuz yargılanmış tam karar aşamasındayken AK Parti'ye katılmış tamamen kişiye göre hukukun uygulandığı korkunç bir sürecin içindeyiz arkadaşlarımız örneğin asla suçu kabul etmiyoruz Ahmet Özer 4 yıldan yargılanıyor Ahmet Özer ceza alsa yatacağı süre 6, 6 ay 2 gün. 9 aydır içeride Ahmet Özer. Ceza alsa 3 ay alacaklı olarak çıkacak dışarı. Ama halen daha tutuklu bulunduruluyor. Arkadaşlarımızın tensip zaptıyla birlikte tutuksuz yargılanmaları lazım tamamının. Biz vicdanlı bir heyetin bu davaya baktığında... Ya bu insanları bu kadar zaman bunlarla mı içeride tuttunuz deyip yargılamayı tutuksuz yapacağını. E istediğiniz cezalar kesinleşse zaten bu kadar yatacaklar deyip arkadaşlarımızı salmalarını bekliyoruz. Çok yakından takip ediyoruz süreci. Ve çok net bir şey söyleyeyim size. Bu iddianame tel tel döküldüğü gibi hiçbir kanıt olmadığı gibi duydum yap duydum duymuştum sanıyorum galiba ifadeleriyle yüzlerce kez kullanılan burada tutulan insanlara büyük bir haksızlık yapıyor. Bu iftirayı atanlar iftiralarından cayarlarsa cayacaklar yoksa bu iftiraların altında kalacaklar. Onu da söyleyelim. Bundan sonraki süreci yakından takip etmeye devam ediyoruz. 3-5 tane Aktoroslar çetesinin yaptıkları kötülük iddianamenin tanzimiyle bu buraya kadarki aşamada durmuştur diye bekliyorduk. Ama yeni bir soruşturma numarası açarak arkadaşların bazılarını oraya tekrar dahil ederek arayışını sürdüreceği anlaşılıyor. Ben açıkça şunu söyleyeyim. Açıkça şunu söyleyeyim. Akın Gürlek de biliyor, ben de biliyorum ki eğer Türkiye'de 100 liralık yolsuzluk varsa 99'unu AK Partili belediyeler, yöneticiler, siyasetçiler yapmaktadır. Bunu adın gibi biliyorsun. Bizim tarafta bir yolsuzluk varsa ilk cezalandıranın ben olduğumu da biliyorsun. Bu arkadaşlarımızı siyaseten aldın içeriye çünkü Cumhurbaşkanı adayı olmasın Ekrem İmamoğlu istiyorsun. Oraya bir suç örgütü yaptın, kafa dedin, ahtapot dedin, kollar dedin, cevabını verdim. O günden beri ahtapot da diyemiyorsunuz. Şimdi o ne kollar kafaya bağlanıyor ne kafanı ayağa bağlanıyor perişan haldesiniz. Kazımaya devam ediyorsunuz. İstediğiniz kadar kazıyın. Bizim altımızdan ülkeye hizmet etme niyeti olan tertemiz yürekli cesur siyasetçiler çıkar başka bir şey çıkmaz. Ama gün gelecek bakmadıklarının kazımadığın yerler kazınacak. Gün gelecek Öyle yerler kazınacak ki altından neler çıkacak. Hayatımda ilk kez senden duyduğum mesela soğuk cüzdan lafını sen nereden öğrendin onu merak ediyorum. Gizli tana Hollanda plakası vermişsin. Hollanda plakaları gibi kodlama vermişsin. Hollanda merakını çok merak ediyorum. Yine bunun devamında para olsa olsa bir para varsa denizde yüzüyordur tespitini nereden ilham aldığını çok merak ediyorum. Bunu da ben sabırla bekleyeceğim. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Soru varsa alalım. görünüyor Ama aynı zamanda da İBB'den çok sayıda isim ifadeye çağrıldı. Dün 200 kişilik bir çalışan grubunun ifadeye çağrıldığı söylenmişti. Bugün meclis söyledi, ifade vermeye gidecekler mali şubeye. Bu acaba İBB iddianamesinin yazılmasına, kazanmasına ilişkin bir adım mıdır? Yoksa başka bir şey mi? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu şöyle kazıyor, kazıyor, kazıyor bir şey bulamıyor. Taşa geldi, artık ateş çıkıyor. Ya, çaresizce döndü başka tarafları kazamaya başladı. İddianameyi Eylül ayının başında bu iddianame denmişti. Ekim sonuna kaldı. İBB iddianamesi Ekim'de denmişti. Anlaşılıyor ki daha geçe kalacak. Çünkü iddianamenin yazılabilmesi için bakın Beşiktaş iddianamesinde de durum ortaya çıktı. Neden bütün Türkiye bomboş iddianame diyor. Bomboş bomboş bomboş. Savcının zoruyla. Yani başta burada yatan Sonra bir imza atıp serbest kalan kişilerin iftiraları dışında bir kanıt yok. Varsa siz söyleyin arkadaşlar. Varsa deyin ki bakın şu kişi rüşvet verdim, şu kadar verdim, şu aracılıkta verdim dedi. O rüşvetin alındığı yer burdu. Kamera kaydı, şu su, bu su buydu. O rüşvet parası burada bulundu. Ya da şu olmuş. Şu elini sürmüş. Bir tane kanıt yok ki. O yüzden bu Beşiktaş iddianamesi bu kadar bekledi. İBB iddianamesi şu anda kendi içlerinde tartışmalı. Yani diyorlar ki İBB iddianamesini her bir savcı kendi sorguladığı şirket üzerinden ayrı ayrı yazsın ve işte şu şirketin iddianamesi, bu şirketin iddianamesi diyelim. Bu iddianamelerde adı geçenlerle de Ekrem İmamoğlu'nun her biriyle ayrı ayrı bağlantısı vardır diyelim. Akın Gürlek şöyle söylüyor. Söylemiyorsa yapsın bir açıklama. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Böyle bir tartışma yoksa açıklasınlar. Diyor ki Sayın Erdoğan için adama ahtapot dedirttik diyor. Tek iddianame olacak diyor. Savcılar diyor ki bunların hepsi tek iddianame nasıl olacak? Çünkü çelişkili, birbirini tutmayan, birbirini ispatlayamayan bir sürü şey var ortada. İşin içinden çıkamıyorlar. Şimdi ona yönelik 200 kişiyi daha çağıralım. Ya ne yapsın savcı daha soruşturma sürüyor bak. Hani iddianame yazım aşamasındaydı bitiyordu. Ekim'de verecektin. Ver o iddianameyi o zaman başka bir şey sorgulayacaksan sorgula. İddianameyi yazamamaya bahane ve yeni bir telaş, yeni bir arayış, masum insanları rahatsız ediş. Acaba oradan buradan bir şey bulabilir miyim diye onu buraya yollayan Ekrem'i derdest et, Cumhurbaşkanı adayı olamasın diye yolladı. Öyle olmasa ne işi var? İstanbul Üniversitesi'ne yazı yazıp işletme fakültesi diplomayı iptal etmeyince 31 yıl sonra diplomayı alakasız bir yerden iptal ettirmenin. Nerede lazım diploma? Cumhurbaşkanlığı adaylığında. Bir gün önce dedi ki benim derdim bu. Bir gün sonra da bu işlere başladı. Bir şey bulamadı. Bulamıyor. Bulamayacak. İddianameye ne yazarsa yazsın kanıtlayamayacak. En sonunda da bu işin içinden Erdoğan da eli boş çıkacak. Kullandıkları da bu işten mahcup ve sorumlu olarak ayrılacaklar. Yapılan işlemlerin tamamı yazılamayan iddianameye kılıf ayırmak içindir. Madem öyleyse bugüne kadarki kısmını yazsın. Bundan sonrasına yeni bir soruşturma açsın. Niye yazamıyor? Olmadı. İlk, ben boşuna mı ilk günden beri geliyorum her hafta burada size bunları anlatıyorum. Siz boşuna mı bunlara bakıyorsunuz? Hı hı. Teşekkür ederim. Belediyelerden de dosyalar isteniyormuş efendim. Onunla ilgili Zayıf zayıf karnı nedir? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığının Aziz İhsan Aktaş denen kişi kabaca 380 yerle çalışıyor. Bunun 80'i CHP'li, 300'ü AK Partili belediyeler, bakanlıklar ya da AK Partilerin atadıklarının yönettiği kurumlar. Onlara niye gitmiyorsun da buraya geliyorsun diyorduk ve açıkça da ortaya koyduk. Bir tanesi geçmiş dönemki MHP'li belediyenin e, Kütahya Belediyesi'nin dosyasını bu iş başlamadan önce ayırıp Kütahya'ya yollamıştı. Yoksa Alim Işık'ın burada yatıyor olması lazım değil mi? Bence yatmasın bakın yatmasın tutuksuz yargılansın. İkincisi Isparta Belediyesi'ne hani. Bizim arkadaşlara bir şey bulamıyorlar ya. A8 long araba vermiş. Belediye başkanı da AK Parti taktırmış. Ondan geliyor gidiyor. İhaleyi vermiştim. Sonrasında rica ettim. Bu arabayı da bize verdi demiş. E şimdi bunun o arabanın tekerini bulsa burada bize kanıt yapacak. Araba Isparta'da geliyor gidiyor A8 long. Şimdi bu iddianameyi verdikten sonra o dosyaları istemiş, akıbetlerine bakacak. Algı yönetimi yapıyor. Onları da istedim işte. Haber geçirtiyor. Dünya kadar, dünya kadar ciddi iddiayı görmezden gelenler. Yani İBB'deki 30'un üzerinde, Ankara Büyükşehir'deki 90'ın üzerinde yolsuzluk dosyasına Süleyman Soylu el koydu, üstüne oturdu. Ondan ilgili tık demeyenler Isparta'dan dosyanın akıbeti soruldu diye, Isparta'dan bilgi istendi diye, Kütahya'dan dosyanın akıbeti soruldu diye haber yapıyorlar. Niye ihtiyacı var buna yandaşmasının? Niye var? Güya bakın Ak Parti'de de, MHP'de de birer örnek. Oraya da bakıyor. Bakmıyor kardeşim. Yollamış oraya dosyayı önceden. Kendi bu dosyadan ayıklamak için bir gün önce çekmiş, Kütahya'ya yollamış. Akıbetini soruyor. Senin benim gibi merak ediyor. Ama basın bülteni geçiyor ki algı yönetimi yapıyor. Meselenin kendisi şu. Olguyla bir şey halledemeyen başsavcı algı operasyonuna kalkıyorsa elinin bomboş, dosyanın bomboş, iddianamenin bomboş olduğunun itirafıdır bu yaptığı iş. Efendim sizin görüşte olduğunuz dakikalarda öğrendik. Bazı eski delegeler Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sunulmuş. nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten ülkenin bu kadar derdi sorunu varken bir zaman bu işlerle, o lüzumsuz isimlerle ülke gündemini o kadar meşgul ettiler ki o lüzumsuz iş ismin lüzumsuz, beyhude, sonuç olamayacak sırf adını geçirmek için yaptığı saçma sapan bir iştir. Daha öncekiler gibi bu da ilgili mahkemelerce reddedilecektir. Beyhude uğraşıyorlar. Hazımsızlığın bu kadarı. Oysa ki biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem vatandaşın derdiyle hem de kendi canımızla burada uğraşıyoruz. Ama gün gelir, gün gelir bunların hepsinin hesabı sorulur. Gün gelir fitil fitil burunlarından gelir. Gün gelir bizim de dava açacağımız günler, hesap soracağımız günler olur bu beyude işlerle uğraşmaya devam etsinler. Özgür Özel'i çok az tanımış. Çok az tanımış. Yakından tanıtacağım kendisine. Efendim Cuma günü Kurultay davasında duruşması görülecek. E, ee, duruşma öncesinde yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın bir değerlendirmesi oldu. Diyor ki iktidar kontrollü seçime gitmenin hazırlığında bu sebeple de Kemal destek destekliyor ifadesini kullandı. Cuma günü görülecek duruşmaya ilişkin. Hem duruşmadan beklentileriniz hem de bu ifade ilişkin değerlendirmenin muhatabı ben değilim. Duruşmanın muhatabı da sayın hakim mahkeme. Daha önce de söyledim. Süreç odaklı değil, sonuç odaklı. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı bir iş yürütülüyor. O yüzden bu işlerden bir sonuç çıkmaz. Ben bu cevabı vermekten yorulmadım ama bu meseleyi gündemde tutmak istiyorlar işte. Biraz önce de arkadaşın sorusunda bahsedilen e, Zevat adı geçen Zevat yani mikroba niye mikropluk yapıyorsun diye sorulmaz yani ondan onun işi o mikropluk yapacak teşekkür ediyoruz arkadaşlar